Philips 50 inç Ultra HD Smart LED TV, 3 yıl garantili, 9499 lira. Desenli döküm cezve, 120 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim takımı, 399 lira. Bambu çift hazneli çamaşır sepeti, 260 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Porselen standlı 7 parça baharat takımı, 320 lira. Çift kişilik 3'e katlanabilir sünger yatak, 240 lira. 18 parça desenli porselen yemek takımı, 685 lira. Toprak tencere, 24 santim boyutunda, 125 lira fiyatı. Dikdörtgen baskılı siyah tepsi, 45 lira fiyatı. Şeffaf hamur leğeni, 22 litre kapasiteli, 25 lira. Döküm kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 150 lira. Çiçek desenli emaye çaydanlık takımı, 260 lira. Karaca ahşap tepsi, 36 santim boyutunda, 140 lira fiyatı. 7 parça banyo seti, toplam 349 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim takımı, 290 lira fiyatı. Pamuklu çift kişilik nevresim takımı, 210 lira fiyatı. Kristal kesme cam, 6 adet kahve yanı su bardağı, 60 lira. 12 adet kendinden kaşıklı cam baharat seti, 399 lira fiyatı. Tefal toz torbasız elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 1699 lira. Karaca markasına ait tost makinesi, 2 yıl garantili, 850 lira fiyatı. Altılı desenli su bardağı seti, toplam 45 lira. Pamuklu nevresim takımı, 165 lira. Katlı basamak, 50 lira fiyatı. Ekmek kutusu, 65 lira fiyatı. 6 kişilik desenli kahve fincan takımı, 120 lira fiyatı. Ekmek kutusu, 65 lira fiyatı. 12 parça 6 kişilik Türk kahvesi takımı, 250 lira. Ahşap karabiber ve tuz değirmeni öğütücü, 25 lira. Dokuzlu kapaklı erzak saklama kabı seti, toplam 110 lira. Fırın seti, içerisinde 2 adet büyük tencere tutacağı ve çift fırın eldiveni bulunmakta, toplam 110 lira. Masa örtüsü, 160A 250 santim ölçülerinde, 60 lira fiyatı. Kaymaz tabanlı ve yıkanabilir ikili banyo paspası, 75 lira. Granit kısa tencere, 26 santim boyutunda, 225 lira fiyatı.
İzolasyonlu piknik çantası, 95 lira fiyatı. Üçlü cezve takımı, 240 lira fiyatı. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Arzum midi fırın, 35 litre kapasiteli, ayrıca kare yuvarlak tepsi ve bir adet ızgara teli ile birlikte geliyor, 399 lira. 2 adet borosilikat cam damlatmaz akıllı yağlık ve sirkelik, 65 lira. Kelepçeli kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 35 lira. 12'li erzak saklama kabı seti, 195 lira. 10 gözlü çekmece içi çorap düzenleyici, 15 lira fiyatı. Granit tava ve grill seti, ikisi bir arada toplam 199 lira. Farklı renklerde 12'li bez havlu seti, toplam 60 lira fiyatı. 6 parça mutfak bıçak seti, toplam 180 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çift kişilik pamuklu nevresim takımı, 180 lira fiyatı. 12'li muffin kalıbı, 15 lira. Desenli ikili tepsi, 60 lira fiyatı. Ahşap desenli ve çizgili, 5'li banyo seti, toplam 140 lira. 10 adet karışık el örgü ipi seti, toplam 260 lira. Oturma salon ve mutfak halısı, 80'e 150 santim ölçülerinde, 300 lira fiyatı. 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çay tabağı, 6 adet çay bardağı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 180 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. %100 pamuklu çift kişilik nevresim takımı, 210 lira fiyatı. Kili yastık kılıfı, 50'ye 70 santim ölçülerinde, 40 lira. Üçlü emaye saklama kabı, toplam 25 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Lira. Porselen fırın kabı, 26 santim boyutunda, 50 lira fiyatı. Lastikli halı örtüsü, 150'ye 230 santim ölçülerinde, 399 lira. 6 kişilik çay fincan takımı, toplam 299 lira. Çiğ köfte tepsisi, 55 santim boyutunda, 120 lira. Çerezlik kaseler, tanesi 60 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.
Sunum tabağı, 27 santim boyutunda, 65 lira. Metal standlı 7 parça baharat takımı, 199 lira. Üçlü el havlusu seti, 70 lira. Altılı kase takımı, toplam 75 lira. Bayan pandoz, 36 ile 41 numara aralığında bulunmakta, 200 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim takımı, 180 lira fiyatı. Philips 50 inç Ultra HD Smart LED TV, 3 yıl garantili, 9499 lira. Çelik makarna süzgeci, 22 santim boyutunda, 40 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çukur tabak, 6 adet pasta tabağı ve 6 adet kase bulunmakta, toplam 790 lira. Ahşap kulplu metal tepsi, 51 santim boyutunda, 220 lira fiyat. 10 adet karışık el örgü ipi seti, toplam 260 lira. Yuvarlak masa ve sandalye seti, toplam 1,750 lira fiyatı. Yatak ve koltuk üstü kahvaltı sehpası, 110 lira fiyatı. 20 parça kutulu çeyizlik bornoz seti, 399 lira. Paşabahçe borcam yuvarlak tencere, kırmızı kapaklı, 145 lira. Yüsü beyaz kavanoz saklama kabı seti, toplam 85 lira. Goldmaster çok amaçlı elektrikli pişirici, 40 santim boyutunda, 800 lira fiyatı. Dörtlü yuvarlak gri şeritli hasır sepet seti, toplam 30 lira. 4 parça Paşabahçe Ağda Türkmen hazırlık seti, toplam 110 lira. Kek fanusu, 24 santim boyutunda, 60 lira. Patates saklama kabı, 15 litre kapasiteli, 90 lira fiyatı. Yüzlü hasır kare düzenleyici sepet, 60 lira. Döküm kek kalıbı, 24 santim boyutunda, 100 lira. 6 kişilik çay fincan takımı, toplam 199 lira. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam 60 lira. Emsan Troy emaye ayaklı kek fanusu, 200 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim takımı, 240 lira fiyatı. 7 parça porselen baharat takımı, 210 lira fiyatı. 7 parça kek ve pasta takımı, 220 lira fiyatı. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Fırın seti, içerisinde 2 adet büyük tencere tutacağı ve çift fırın eldiveni bulunmakta, toplam 80 lira.
Kili dantel ve lace işlemeli otantik kırlent kılıfı, 110 lira. Kuru yemiş ve baharat bakliyat kovası, 3 litre kapasiteli, 15 lira. Desenli ve pamuklu ikili yastık kılıfı, 60 lira. Kartopu zambak el örgü ipi, tanesi 13 lira. Yedili baharat takımı, 240 lira fiyatı. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde bir adet yonca, bir adet baton ve bir adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 110 lira. Dekoratif sunum tepsisi, 80 lira fiyatı. Sünger yatak, 80'ye 200 santim ölçülerinde, 335 lira. Dörtlü su bardağı seti, 90 lira. 6 kişilik desenli kahve fincan takımı, toplam 140 lira. Yün örgülü 6 adet pamuklu patik, toplam 80 lira. 12'li çerezlik kase takımı, toplam 35 lira. 6 bölmeli bakliyat kutusu, 300 lira fiyatı. Hasır tepsi, 29 santim boyutunda, 120 lira. Hasır örgülü ekmek sepeti, 35 lira. Granit tava, 22 santim boyutunda, 140 lira. Beyaz sarmaşık zebra perde, 100'e 200 santim ölçülerinde, 490 lira fiyatı. Kili banyo halısı, toplam 160 lira fiyatı. Uzun kollu içi yumuşacık tüylü ikili takım, 100 lira. 77 parça 12 kişilik özel yemek takımı, 750 lira fiyatı. Farklı renklerde dörtlü havlu seti, toplam 80 lira.